Herkese selam. Aslında başka bir video serisi çekiyordum ama o beni biraz yordu. Şöyle biraz kafam dağılsın diye LeetCode'da problem çözmeye girmiştim. Farklı bir şey yapayım dedim. Biraz Dart problemi çözelim. Böyle bir seri olsa belki sizlerin de ilgisini çeker. LeetCode problemlerini herhalde Dart'la çözen çok fazla kişi yoktur. Böylece hem biraz dokümanları kurcalarız soruları çözmeye çalışırken hem de Dart bilgimizi geliştirmiş oluruz arkadaşlar. Şu sorudan başladım. Bu soruların bir kısmını ben daha önce çözdüm. Ama büyük bir çoğunluğunu Python'da çözdüm. Çok az bir kısmını Dart'ta çözmüştüm. Hemen soruya geçelim. Soru bize diyor ki ben sana bir string vereceğim S diyor. Mesela hello world şuradaki gibi. Ya da beni aya uçur. <laughs> Ya da Luffy is still Joy Boy. Gördüğünüz gibi bunlar hepsi string. Arada boşluk var, kelimeler var. Başında veya arkasında da boşluklar olabilir diyor. Boşluklar ve kelimelerden oluşar diyor. Metodun şunu dönsün bana. Bu string'deki son kelimenin uzunluğunu bana dön diyor. Mesela burada world'ü dönmesi lazım. 5 dönmemiz lazım. Uzunluğu 5 olduğu için. Moon bunu yakalayıp 4 dönmemiz lazım. Burada da Joyboy yakalayıp 6'yı dönmemiz lazım. Evet, şimdi bu LeetCode sorularında şöyle bir durum var. Aklınıza gelen ilk çözüm her zaman için en efficient çözüm olmayabilir. Ben de şimdi aklıma gelen veya sizin de aklınıza gelecek ilk çözümü bir tartışalım. Sonra daha verimli bir çözüm ne olabilir onu konuşalım. Burada aklımıza gelen ilk çözüm ne olur? Şimdi aralardaki boşlukları bildiğimiz için ben ne yapmayı biliyorum? Elimde bir text varsa, string varsa bu string'e herhangi bir karakter vererek bu karakterlerden itibaren ayır demeyi biliyorum, değil mi? Yani şeyin açalım. Dokümantasyonu açalım şurada. Bakın arkadaşlar, Dart'ın core paketindeki string sınıfına geldim. Şu sağ tarafta metotlarımız var. Property'lerimiz var. Mesela length'ini çekebiliyorum. Hani bunları biliyorsunuz. Empty is not empty. Şimdi burada split diye bir metodumuz var. Bu ne yapıyordu? Hatırlayalım. Mesela hello world. Bu string'i parçala. Nerelerden parçalayayım diyor. Boşluktan parçala dediğiniz zaman size bunu iki tane parçalıyor ve elde ettiği parçaları bir tane liste içinde geri dönüyor. Ne yapabilirsiniz? Sonra siz bu listeyi alırsınız. Listenin son elemanını alırız. Bunun uzunluğuna bakarız tekrar string olarak. Bu soruyu böyle hızlıca çözebiliriz. Şöyle oluyor yani. <clears throat> Mesela bunu hemen dönüştürelim. Split dedim. Bakın boşluk bıraktım. Boşluktan bana vermesi için. Hemen adım adım giderek böyle hani test driven mantığında hemen ben böyle çözmeyi seviyorum soruları. Yaptığım küçük adımlarda hemen bir print atıp bu adım oldu mu, bu adım oldu mu diye kendimi onaylayarak ilerliyorum. Şimdi ilk sıfır dönelim. <clears throat> Tabii şurada şeyleri unutmayalım.
Bakın şimdi bize parçalanmış olarak sol tarafta göreceğiz zaten. Bakın hello'yu ve world'u verdi. Çok güzel. Son elemanı alabilirim. Hatta son elemanı da versin bize. Bir listenin son elemanını şu şekilde alabiliyorduk. Dart dilinde. Bunu hep unutacağım galiba Python'da kullanmadığımız için. Son eleman world. Okey, ikinci test case'e bakalım. Fly Me to the Moon'u parçalamış. Çok ilginç bir şekilde parçalamış. Bakın gördüğünüz gibi. Ve son elemanı yok. İkinci satır boş. <laughs> Bakın burada Joyboy'u vermiş. Ha. Şimdi başta ve sonda boşluklar olduğu için burada saçmaladı. Bunu bilemedi yani. Peki baştaki ve sondaki boşluklardan kurtulamaz mıyız? Gelelim tekrar. Metotlarımıza bir bakalım. Bu çok olan bir şey olduğu için böyle bir şeyimiz de var bizim. Bakın trim. Trim left, trim right. Yani sağdan buda. Budamaktı galiba trim. Soldan buda, sağdan buda ve trim. Girelim içine nasıl kullanılıyormuş. Mesela bunu vermiş. Trimle demiş. Buradaki enter ve tab'ı white spaces. If the string contains leading or, yani string'in en başında ve en sonunda boşluk varsa onları kesip bize veriyormuş. O zaman şöyle yapalım biz de. Bunu splitlemeden önce trim diyelim, budayalım. Sonra budadığımızı zincirli şekilde hemen split'e verelim. Bakalım ne çıkacak. World'ü bu sefer evet zaten veriyordu. Moon'u bu sefer verdi bakın. Neden? Yani ortada yine bu saçma sapan durumlar var. Ama şu anda bu soruda bu bizi ilgilendirmediği için Moon'u yakaladım. Joyboy'u da yakaladım. Yani şu anda benim yapacağım nedir o zaman? Print son kelimesinin uzunluğunu bana dön diyeceğim. Yani testlerin hepsi geçti. Şu printleri şimdilik yoruma alalım. Ve bunu submit diyelim bakalım. Evet. Yani burada %50, 60 falan falan böyle şeyler çıkabilir. Yani diğer Dart user'larının %60'ından daha iyi performans gösterdiğimizi söylüyor. Çok mühim değil, buna kafayı takmayın. Yani yazdığımız kodun ne kadar verimli olduğunu zaten bizim yani yazdığımız algoritmayı biliyor olmamız lazım bunu. Burada bazen saçma sapan şeyler çıkabiliyor. Alakasızken 90'ları vuruyorum. Bazen iyi bir kod 40'larda 50'lerde kalıyor. Çok iyi çalışmıyor yani bu. Bunu boş verin. Fakat şurada bizim için önemli olan şey şimdi. Bu soruyu bu şekilde çözdük. Fakat şimdi size şunu soracağım arkadaşlar. Şimdi bu ne kadar uzun bir kelime? Mesela bunun uzunluğu verilen bize string'in 10.000 karakter olabilirmiş. Bu çok daha fazla da olabilirdi. Yani düşünün şimdi size adam koskoca bir ansiklopediyi yolluyor. Son kelimesinin uzunluğu lazım diyor. Bakın son. Biz ne yapıyoruz? Önce o kocaman ansiklopedi büyüklüğündeki şeyi listeye koyuyoruz. Trim ediyoruz. Sonra onu bir listeye koyuyoruz. Parçalıyoruz. Bunların hepsi operasyon ve zaman aslında. Yani kodumuzun verimi açısından doğru şeyler değil. Halbuki ihtiyacım olan en son ya, en sonuncuya ihtiyacım var. Tek yapmam gereken son karaktere kadar her şeyi atlayıp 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 son kelimeyi bulup yakalayıp son kelimeyi bulmak ve şeyi dönmek. Onun uzunluğunu dönmek. Yani bütün ansiklopediyi baştan sona parçalayıp bir listenin içine koyup sonra son elemanı bulmaya gerek yok. Ve işte asıl verimli çözüm de o. <clears throat> Peki bunu nasıl yapabiliriz? Şöyle yapsak. Şimdi size belki bilmediğiniz bir şey olabilir. Bir göstereyim. Birçok dilde, Dart'ta da birçok dilde olduğu gibi şey yapabiliyorsunuz. Herhangi bir string üzerinde iterasyon yapabiliyorsunuz. Bir iki yöntemi var buna. Hatta bakalım, gelin dokümana gidelim yine. Burada okuduk, okuduk, okuduk. Bakın arkadaşlar, şimdi benim bir stringim var Dart. Sanki bir listenin herhangi bir indeksindeki elemanına erişir gibi sıfırıncı indeksteki elemana erişmek istediğim zaman bu şekilde erişebiliyorum. Veya string.codeUnitAt deyip yine bu şekilde de erişebiliyorum. Bu böyle bir hareket yaparak son karakteri yakalayabiliriz. Son karakterden de boşluğa denk gelmeyene kadar geri gelip o son ilk harfini yakalayabiliriz. Evet, anlattığım biraz karışık gelmiş olabilir ama yapmak istediğim şey şu. Diyelim ki hello world. Tamam mı? Kelimem bu. Ben bunun ne kadar uzunlukta olduğunu biliyorum. Length ile erişebilirim buna. Sonra derim ki ya ben bunun son boş, burada da boşluk var, kabul edelim. Tersten başlayıp boşluk olmayan yere gelene kadar, yani önce şuna bakarım. Şuna baktım. Boşluk mu? Evet. Bu boşluk. O zaman bir tane geri gel. Bu boşluk mu? Evet, bu da boşluk. O zaman bir tane daha geri gel. Olmadı. Evet. Bakın D'yi yakaladım. Hop, dur. Şimdi bunu bir kenara not al. Kaçıncı indeksteyim? Kaçıncı indekste olduğumu not aldım. Sonra devam ediyorum. Şimdi boşluk bulana kadar tekrar geri gel. Geldim, geldim, geldim. W'ye geldim. Bir tane daha geldim. Boşluğu buldum. Tamam. Boşluğun indeksini yakaladım mı? Yakaladım. Sonra tek yapmam gereken ne? Bu indeksten boşluğun indeksini çıkarttığım zaman işte o zaman son kelimenin uzunluğunu bulmuş olabiliyorum ve bana verilen string ne kadar uzun olursa olsun hiçbir iş yapmadım. En dibe gittim. Dipten iki tane boşluk son harfi yakaladım. Sonra oradan geriye gidip bir tane daha boşluk yakaladım. Döndüm. Ne ekstra hiçbir memory kullanmadım. Diğerinde ekstra memory kullanıyoruz. Yani burada bir liste oluşturuyorum ben array derken ve ilave hafıza kullanmış oluyoruz. Şimdi soruyu bu şekilde beraber çözmeye çalışalım. Şimdi tekrar şurada bir return zero kalsın. Bununla işimiz yok. Benim bir tane şimdi böyle soldan en sondan başlayıp içeri doğru hareket ettireceğim şeye ihtiyacım olacak. Neye? Yer tutucuya, indekse ya da pointer'a bana. Gelin buna P diyelim biz. Ve pointer ilk başta bizim stringimizin son elemanını gösteriyor olacak. Benim stringimin son elemanı ne demek indeksel açıdan? Bunun uzunluğu.
Eksi 1. Sıfır indeks olduğu için. Önce son elemanı bulalım. Son elemanı bul. Nasıl bulacağız? Eğer son eleman zaten normalde son elemanın o olması lazım. Yani bir D'ye denk gelirsem ya da bakın buradaki gibi Y'ye denk gelirsem ama boşluğa denk gelirsem boşluktan kurtulana kadar indeksi içeri alıp ilk boşluksuza denk gelmem lazım. Bunu da şöyle yapacağım. Yani sen eğer sevgili kardeşim, yani bu string'in P'deki indeksi, yani şu anda en sondaki indeksi boşluk ise içeri kaydır diyeceğim. Yani P'yi bir tane azalttım. P minus minus dedim. Boşluksa bunu bu 7. satıra girdi, yaptı. Yaptı, yaptı, yaptı. Diyelim ki iki tane içeri girdi, N harfine yasladı. N harfine rastladığı an bunun artık while loop'un içine girmeyecek arkadaşlar. Ve dışarı çıkacak. Yani 9. satıra geçecek. İşte 9. satırda ben neyi yakaladım? Last char of last word. Hadi uzun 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 yazayım. Adlandırma önemli diyoruz her zaman. P. Şimdi bunu buna atadım. Tamam. Elimde artık son kelimenin son karakterinin. Şimdi de ilk boşluğa rastlayana kadar sola ilerle. Hiç boşluğa da rastlamayabilirim. Yani şöyle bir şey olabilir. Hello world. Sadece tek kelimeden oluşan bir şey olabilir arkadaşlar. Şöyle diyelim. Buna rastladım. Sonra evet şimdi hadi boşluk rastlayayım diye gidersem patlarım. Niye? Çünkü boşluk baş tarafta boşluk olmayabilir ve bu tek kelimeden oluşuyor olabilir. <clears throat> O zaman burada iki tane aslında şeyimiz var. Birincisi P sıfıra büyük veya eşit olduğu müddetçe git. Daha da gitme yani. Sıfıra rastladıysan. Ve bu sefer de tam tersi. Az önce boşluk oldukça ilerle diyordum. Şimdi boşluk olmadığı müddetçe ilerle diyeceğim. Yani bu string'in bu noktadaki, bu indeksteki değeri boşluk olmadığı müddetçe ne yapalım? Sola doğru indeksimizi yürütelim. Bu loop'tan çıktığımızda da neyi yakalamış olduk? First character of last word'u yakalamış olduk. Ya aslında first karakter değil de oradaki indeks. Ama bizim karakterlerle işimiz yok. Sonra da ne diyeceğiz? Bu ikisinin farkını alacağız.
Eksi. Evet, bakalım doğru mu yazdık? Tabii. Şimdi şöyle Python'dan gelen bir alışkanlık. Orada böyle type'ları tanımlamadığım için muhtemelen çoğu zaman noktalı virgülü ve şeyleri unutacağım. Evet. Testlerimizin hepsini geçtik. Şimdi de evet, gördüğünüz gibi kodumuz kabul edildi arkadaşlar. Şimdi buradaki bu şeye, bu yönteme biz aslında bir şekilde pointer dediğim için biz P kullandık. Birçok string sorusunda veya birçok array sorusunda bu şekilde bir tane veya genelde iki tane pointer tutarak böyle hareket ederek çok fazla soru çözümüne rastlıyoruz. O yüzden bu şekilde bir soru çözümüne alışmanız bence daha iyi. Ve şöyle bir şey var. Şimdi burada benim burada yazdığım kod hangi dile giderseniz gidin kullanabileceğiniz bir algoritma mantığı var burada. Ne bileyim, Java'ya gidin, C'ye gidin, ona gidin, buna gidin. Şu olduğu sürece, yani bir string'in üzerinde iterasyon yapabildiğiniz sürece bu kodun aynısı her yerde çalışır. Ama ilk yazdığımız kod neydi? Yani submission'larımıza geri dönelim. Bakın şurada. İlk yazdığımız kod şuydu. Burada bizim dilimize özel metotlar kullandık. Bu metotlar başka bir dilde olmayabilir. Ya evet, birçoğunda var ama olmayabilir yani trim veya o anda bilemeyebilirsiniz. Aklınıza gelmiyor olabilir. O yüzden algoritma soruları çözerken bunlara dikkat etmek de bence önemli. Kendinize iyi bakın. Fırsat buldukça yine böyle ufak ufak sorular çözmeye devam ederiz. Tutarsa böyle dart soruları çözeriz LeetCode'dan hoşunuza gittiyse.